Mal toplandığı zaman e, bütün varını yoğunu getirdin. Geriye ne bıraktın evlatlarına dediğim zaman Allah ve Resulünü bıraktım diye buyurdu. Onun üzerine öyleyse e, bu bahçeyi evlatlarına miras olarak bırak, bunu dağıtma dediği bahçe Beni Nadir Yahudilerinin başının bahçesi. Fakat Ebu Bekir Efendimiz'e kalıyor. Rahmet Peygamberi verdikten sonra buranın suyu biraz az akıyor o zaman. Biraz da tuzlu. Hem mübarek tükürüğünü atıyor içine hem dua ediyor. O gün bugün dört tane burması var buranın. Böyle kalın, bol, bereketli bir suyu var. Hurması çok güzel. Ee, buranın üçte biri haremdeki oruç tutanlara hurmaları dağıtılıyor. Üç, bu da e, arka sağ ayağının izi ama taşın üstü burası. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz devesinin üstünden inerken e, mübarek ayağının izi buraya nakşoldu. Zaten toprağa bastığı zaman Allah'ım.